Merhaba. Öyle benden kolay kolay kurtulacağınızı sanmadınız herhalde, değil mi? Efendim geldim gene açık hava ofisime. Bu Başkurt Sokak'taki onu kesen ara sokaklardan biri burası. Cihangir'de şahane bir sokak. Bakın bu sefer farklı bir grafitinin önündeyim. Her seferinde çekimle ilgili bir şeyi unutuyorum. Bazen mikrofonları şarj etmeyi, bugün de stickimi unuttum. Yani kameramı tutan ayağı. Dolayısıyla elimde tutuyorum. <laughs> Çok fazla başarılı olamayabilirsem eğer bu çekimde beni affedersiniz efendim. Tam çekime çıkacaktım. Ekşi Sözlüğe bir bakayım dedim ne var ne yok diye. Ve akşamları yürümeyi seven adamın yorumunu okudum. Teşekkür ediyorum kendisine. Duygulandım gerçekten. Sadece o değil. Mail kutumu dolduranlar, WhatsApp mesajlarıyla beni yalnız bırakmayanlar, son videonun altına yorum yazan binlerce kişi. Hepinize müteşekkirim, minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Çok da utandığımı söylemeliyim. Şöyle utandım, yani benim istediğim bir şımarıklık. Biliyorum ki her biriniz evlerinizde, hayatlarınızda inanılmaz mücadeleler veriyorsunuz. Kiminiz geçimle, kiminiz sağlıkla sınanıyorsunuz. Kiminiz bambaşka hayallerin peşindesiniz. Hepiniz bir yolculuğun içinden geçiyorsunuz. O benim son çektiğim video için hepinizden özür diliyorum. Gerçekten. Şımarıklık benimki. Bizlerin, bizim kimseye umutsuzluk vermeye hakkımız yok. Onun için hiç çekinmemiş sayalım isterseniz ve yeni bir sayfa açalım bugün sizle beraber. Özellikle birkaç kişi var ki mail kutuma inanılmaz mesajlar atmışlar. Hakan şimdi isimlerini yazıyor. Onlara özel olarak teşekkür ediyorum. Yani eğer Z kuşağının terminolojisiyle söylemek gerekirse devamke. Merhaba. <laughs> Rahatsız ediyor muyum sizi arkadaşlar?
Hayır, estağfurullah.
Hayır, olmuyorum. <laughs> Ha tamam peki. <laughs> Tamam peki, teşekkür ediyorum. Estağfurullah, ne demek. O yüzden Z kuşağı deyimiyle diyorum ki devamke. Bu arada komşularımıza camlarda bari göstereyim. Böyle şahane bir sokak burası arkadaşlar. Kedi sesleri. Bir de yürürken ne vardı biliyor musunuz? Bazı evlerin camından yükselen patates kızartması <laughs> kokusu. Şahane bir şeydi. Vallahi içim gitti. Ya mutluluk bu kadar basit aslında. Ama benim işim size gündemi anlatmak. O yüzden notlarım elimde ve hemen anlatıyorum. Bu aralar eğer kolonya, sarımsak veya bilgisayar almanız gerekiyorsa biraz canınız sıkılacak. Neden derseniz bugün itibariyle enflasyon rakamları açıklandı ve bu üç ürün, yani kolonya, sarımsak ve bilgisayar rekor kırdılar biliyorsunuz. Zam şampiyonu oldular. Kolonya zaten sıkıntı değil. Yeterince stoklamıştık korona günlerinde.
Sarımsağı bilemeyeceğim, yaz günlerinde hoş olabilirdi. Bilgisayar benim olmazsa olmazım. Yoksa gazetecilik yapamam. Dolayısıyla bu üç ürün gerçekten de enflasyon şampiyonu oldu. Beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamı çıktığını açıklamalıyım. 0,80 civarı bir enflasyon bekliyorlardı. Ama görünen o ki yıl sonu ortalaması 12-13'ü geçecek. Özgür Demirtaş şahane bir tweet atmış. Demiş ki açıklanan rakam enflasyonda %12 küsür, hissedilen ne? Vallahi altındaki yorumları aynen size bırakıyorum. Sizin hissettiğinizde onu da yazarsınız. Şimdi tabii bu enflasyon ve faiz meselesi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle bir ekonomi teorisi var <laughs> biliyorsunuz. Ahmet Hakan tarafından da çok beğenilip alkışlanmıştı bir yayında. Unutulmaz bir canlı yayın anıydı hatırlarsanız. Bu enflasyon meselesi özellikle bankada mevduatı olan, yani tasarruf etmeye çalışan sıradan insanlar için büyük sıkıntı yarattı. Niye? Çünkü faizler gerçekten çok düşük seyrediyor. O kadar ki tasarruf etmeye heves edemeyeceğiniz bir düzeye geldi. Bu bireysel tüketici için aslında büyük bir problem. Bu arada Uğur Gürses ve Mahfi Eğilmez Merkez Bankası süreçlerini yazmaya devam ediyorlar. Uğur özellikle Merkez Bankası döviz rezervlerinin nasıl eridiğiyle ilgili şu verileri açıkladı. Bakın ekrana getiriyor şimdi Hakan. Yani orada döviz kurunda 6.85'e sabitlenmiş bir dolar görüyoruz. Bu doğal koşullarda rekabetçi bir ekonominin içinde pek normal bir durum değil. Bunu tahmin edebiliyorsunuz herhalde. Dolayısıyla hükümetin ekonomi yönetiminin doları kontrol etmek için başka yollar denediğini zaten uzunca bir zamandır biliyoruz. Bu yollar nereye çıkar? Çıkmaz sokaklara mı çıkar? Yoksa gerçekten ekonomiyi kurtarır mı? Valla uzmanlar <laughs> sonbaharda çok ciddi bir sıkıntı yaşayacağımızı söylüyorlar. Bu arada esnaf, tabii küçük esnaf da büyük sıkıntı yaşıyor. Dükkanlarını açamayanlar, aylarca dükkanlarını açamayanlar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Şimdi bir açılma gerçekleşti ama ne kadar olsa ayların birikimi var. Bendevi Palandöken, Esnaf Konfederasyonları Genel Başkanı Bendevi Palandöken bir mektup yazmış Sayın Cumhurbaşkanı'na. Zaten kimin bir derdi olsa direkt Sayın Cumhurbaşkanı'na adresliyor farkındaysanız. Bendevi Bey demiş ki esnaf çok zor durumda, küçük esnaf, dükkanlarını açamayanlar, lütfen bizi kooperatiflerle ve belediyelerle rakip haline dönüştürmeyin. Yani diyor ki bu belediyelere engel olun diyor. Benim anladığım o, üretici kooperatifleri kurmasınlar, işte kentlerde yaşayan kent yoksullarına, sıkıntılı mahallelere yardımda bulunmasınlar. Gelsinler esnaftan veresiye de olsa ürün alsınlar. Herhalde bunu kastediyor. Yani benim anladığım bu. Yani o kadar hani tuhaf buldum ki bu açıklamayı. Yani böyle mi atlatacağız biz bu ekonomik kriz günlerini, ekonomik sıkıntı günlerini ya da pandemi günlerini? Yani Paralar nerede diye sorup duruyoruz biliyorsunuz. Hangi paralar? Valla birkaç tanesini özellikle soruyoruz. Biri bu korona sürecinde toplanan Biz Bize Yeteriz kampanyasında biriken paralar. Onunla ilgili soru önergesi en son olarak Çalışma Bakanlığı'nın önünde duruyor. Oradan hala bir cevap bekliyor bildiğim kadarıyla CHP'li milletvekilleri. Bir de İdlib yardımları vardı. Onunla ilgili Sayın Soylu İçişleri Bakanı bizzat kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Hakan'cığım onu da sevgili takipçilerimize aktarırsan, orada bir inşaat faaliyetinde kullanıldığını söyledi. Hatta Cumhurbaşkanı'nın da 50 maaşını bağışladığını söyledi. Tabii bu <laughs> devleti yönetenlere bu maaşları nereden ödediğimizi de her seferinde hatırlatmakta fayda var. Sizin ve bizim vergilerimizden ödüyoruz. Yani böyle <laughs> sonsuz bir kaynak yok Türkiye'de kamu yönetiminde. Sizden benden vergiler toplanıyor ve kamu bürokrasisinin maaşları, sarayda görev yapanlar dahil olmak üzere hepsini sizin ve benim ödediğimiz, bizlerin ödediği vergilerden aktarıyoruz. Bir başka konu işsizlik fonu meselesiydi. Yani orada da bir henüz aydınlanmış bir durum yok. Ali Babacan, Deva Partisi kurucusu, geçenlerde verdiği bir röportajda varlık fonu ile ilgili çok enteresan bir şey söylemiş. Büyük bir kara deliktir ve gelir gelmez ekonomi yönetimine eğer gelirlerse tabii, kazanabilirlerse yapacağımız ilk iş bu kara deliği kapatmak olacak demiş. Normal koşullarda aslında biliyorsunuz varlık fonları niye var biliyorsunuz değil mi? Yani çoğunuz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde petrol zengini, doğalgaz zengini olan ülkelerde varlık fonları refah fazlasını, yani devletin harcamalardan daha fazla elde ettiği kazançları biriktirmek için kullanılan bir çeşit kasa. Peki kime aktarılmak üzere? Bir sonraki nesle aktarılmak üzere. Yani müthiş bir şey. Varlık fonları aslında genellikle bunun için var. Ha bir de Venezuela'da <laughs> kurulan var. O ayrı bir durum. Venezuela'daki tamamen orada da devlet bürokrasisinin bu paraları cebe indirmesi için kurulmuş bir varlık fonu öyle gözüküyor ve sonu da iyi olmadı zaten. Bütün ekonomik uzmanlar bu hikayeyi bir vaka olarak, bir case olarak anlatıyorlar. Yani bazı solcu abilerimiz, ablalarımız Venezuela'yı büyük bir başarı öyküsü olarak anlatabilirler ama yani görünen ortada Venezuela'da neler olup bittiği. Tabii orada elbette ki emperyalizmin izleri var. Bir şey demiyorum. Elbette ki Amerikan müdahalesi var. Ona da bir şey demiyorum ama diktatörlük diktatörlüktür arkadaşlar. Sağda olmuş, solda olmuş fark etmiyor. Bugün Doğu Perinçek demiş ki milli devlet diktatörlük uygular. <laughs> Vay anasını sayın seyirciler ya. Nasıl bir evrilmedir değil mi? Yani eski Türkiye'den yeni Türkiye'ye eskiden darbe severler varmış. Belki hala varlar, tek tük de olsa bilmiyorum. Şimdi de diktatör severler var. Aradaki fark ne? <laughs> Ben fark göremiyorum ya sen? Yani darbe sevmekle diktatör sevmek arasında nasıl bir fark var?
Basbayağı söylemiş ya bunu Sayın Perinçek. Milli devlet diktatörlük uygular. Dünya Bankası'na göre biliyorsunuz kamu ihalesi alan en büyük 10 şirket açıklandı dünya üzerinde. Kamu ihaleleriyle zenginleşen ve en büyük kamu ihalelerini alan toplam 10 şirket varmış dünyada. Bunların 5'i hangi ülkede biliyor musunuz? Yani koskoca dünya gezegeninde en çok kamu ihalesi alan ve kamu ihaleleriyle zenginleşen toplam 10 şirketin yarısı hangi ülkede bilin bakalım. Evet doğru, burada 5 şirket. O 5 şirketi Hakan şimdi ekrana yazıyor. İşte Cengiz Holding var malum, Limak, Kalyon. Bunu niye anlatıyorsun diyeceksiniz. Bu aslında eski bir bilgi, yeni bir bilgi değil, eski bir haber yani. Bayat haber bizim deyimimizle. Ama taze olan şöyle bir bilgi var. Biliyorsunuz bu aralar Kalyon Holding'e ait olan bir güneş panelleri yatırımı, yenilenebilir enerji santralleri kapsamında Konya Karapınar'da çok büyük bir santral yatırımı hayata geçiyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın açılışı yapacağı falan söyleniyor bu şeyle ilgili olarak, tesisle ilgili olarak. Çok güzel, kutluyorum, harika bir şey. Birkaç açıdan kutluyorum. Bir kere birincisi Türkiye gibi inanılmaz bir güneş, rüzgar ve su ülkesi olan coğrafyada yenilenebilir enerji kaynaklarını hayata geçirmemiz harika haber. Güneş panellerinden enerji üretmek süper, hiçbir itirazım yok. Ellerine sağlık Türk mühendislerinin. Ama iki tane sorun var. Birincisi bir Güney Koreli ortakları vardı, Hanwha isimli ve bu Güney Koreli ortak 3 ay sonra kaçmış. Niye kaçmış? O daha da enteresan. Barış Soydan'ın T24'te bu konuyla ilgili haberini aşağı bırakıyorum. Daha fazla ayrıntısını öğrenmek isterseniz eğer. Şu nedenle kaçmış çünkü ihale doğru fiyatlanmamış. Yani Çiğdem Toker bu konuda kitap yaptı biliyorsunuz. Murat Ağırel bu ihaleleri yazdığı için şu anda halen Silivri'de hücresinde. Niçin bunları şeffaf yapmıyorsunuz? Neden hesap verilebilir bir sistem yaratmıyorsunuz? Bu kadar zor mu şeffaf, demokratik bir kamu yapısı kurmak? Yani Türkiye'de zaten liyakatle ilgili zincir kırıldı ve Z kuşağının asıl problemi de bu aslına bakarsanız. Gençlerin pek çoğu hangi eğitim sisteminden gelirlerse gelsinler, neyi başarırlarsa başarsınlar, onun bunun yakını olan bir başka gencin kendilerinin önüne geçerek onların hak ettiği pozisyonu alacağına neredeyse emin. Buna inanan, ülkeye güvenmeyen, ülkedeki liyakat sistemine güvenmeyen bir insan niye daha fazla çalışsın? Vasatın imparatorluğu tam olarak böyle kuruluyor işte. Dünyada da böyle kuruluyor ve maalesef Türkiye'de de böyle kuruldu.
Ay bununla ilgili bir video izledim, çok komik. <laughs> LDP var ya, Liberal Demokrat Parti. İzmir Şubesi Halkbank'ın önünde şahane bir eylem yapmışlar. <laughs> Eylemin adı kıspetse olur. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz ya Hakan, Allah aşkına videoyu şurada mı oynatırsınız yoksa araya mı koyalım bilemedim ama. İki tane LDP'li Halkbank'ın önüne gitmişler İzmir Şubesi'nin, üzerlerinde <laughs> güreş mayolarıyla <laughs> güreş tutmuşlar. Sonra da içeri girmişler. Bunun videosunu çekmişler. Sonra da içeri girmişler ve demişler ki hadi bakalım biz liyakat esaslarını tamamladığımıza göre bankada işe <laughs> başvurmak istiyoruz. Altına da kıspetse olur yazmışlar.
Vakıfbank Ege Bölge Müdürlüğü'ne geldik. Biz bu işte liyakatımızın olduğunu düşünüyoruz. İyi güreşçileriz. Özgeçmişimizi aldık. Şimdi gidip iş başvurusunda bulunacağız.
Hay Allah ya. İşte dijital aktivizm, bak bu tam Z kuşağı aklı. Gerçi Z kuşağı biraz da şey oluyor. Havalı. Öyle her şeyi de beğenmiyorlar. Mesela bu eylemi biraz ezik bulmuş olabilirler. Nitekim muhalefet liderlerinin sosyal medyanın kapanma eşiğine getirildiği ve televizyonlara 5 gün karartma cezası geldiği gün birbirlerine yazdıkları dizi tweetlerini Z kuşağı hiç beğenmedi. Yani dislike, <laughs> öyle söyleyeyim size. Hiç beğenmedi. Benim çevremde böyle çok genç insan var ve daha sonra yorumları da okudum internet platformlarında. Gerçekten de hiç sevmemişler. Diyorlar ki şakanın da bir yeri ve zamanı olmalı. Böyle de akıllamadıklar bu Z kuşağı. Bu dijital aktivizm dünyanın pek çok ülkelerinde oluyor, söylemiştim size. Ve genellikle de hakkaniyetten uzak, iktidar yanlısı, daha doğrusu iktidar yalakası. İktidar yanlısı olmakta bir sıkıntı yok. Bir insan iktidardaki partinin seçmeni, sempatizanı, takipçisi, hatta bizzat onun için çalışan, eylem yapan bir kişi olabilir. Hiçbir problem yok. Veya muhalefetteki bir partiyi destekleyebilir. Hiçbir problem yok. Problem bir çıkar için, yani niyet burada esas. Kişisel çıkar, bireysel servet biriktirmek için eğer bir şeyleri yapıyorsanız problem orada. Bu Rusya'da bir rapçi var. Adı Timati. Valla ben de Özkök'ün yazısında okudum. Diyeceksiniz ki sen hala Ertuğrul Özkök mü okuyorsun? Okuyorum valla. Çok <laughs> enteresan şeyler yazıyor. Siz okumuyor musunuz? Hem de keyifle okuyorum. Rapçi Timati Putin'i desteklemiş. Ben <laughs> hayatımda ilk defa protest müzik yapan birinin <laughs> iktidarı desteklediğini duyuyorum. Varsa örnekleri lütfen paylaşırsanız ben de öğreneyim. Timati Putin'i destekleyen bir video çekmiş ve kaç milyon dislike almış biliyor musunuz? Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın aldığı dislike'ın falan 5 katı bir rekor dislike almış bu abi. 1,5 milyon dislike almış Putin'i destekleyen bu rap videosu nedeniyle. Ve adam <laughs> en nihayetinde videoyu kaldırmak zorunda kalmış. O kadar yani.
Dolayısıyla bu dijital aktivizm meselesi sadece Türkiye'de olan bir şey değil. Daha önce size Amerika'dan da örneklerini anlatmıştım. Yeni dünya böyle haberleşiyor. Yani hepimizin işi gücü var. Protesto <laughs> eylemlerine gelmek için belki zamanımız yok ama bunlar çok önemli hareketler gerçekten de. Şimdilerde TikTok'a inceleme başlatıldı. Onu duydunuz mu? Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında TikTok dünyada da en çok takipçisi olan sosyal medya platformlarından birisi. En komiğini, en enteresanını söyleyeyim. Dünya üzerinde en çok takipçisi bulunan ülkelerden <laughs> biri Türkiye. Belki birinci sırada Hindistan geliyor, orada kapatıldı. Türkiye'de de zannediyorum 35-40 milyona yakın TikTok kullanıcısı ve abonesi var. Sorun şu aslına bakarsanız, hükümetin bu sosyal medya düzenlemesiyle ilgili bazı ayrıntılar da ortaya çıktı. Yani aslında bütün devletler, sadece Türkiye değil, Avrupa Birliği üyesi ülkeler de aynı sıkıntıdan muzdaripler. Diyorlar ki bu dijital teknoloji platformları vergi ödemiyor kardeşim. Bunların genel merkezlerinin nerede olduğu belli değil. Pek çoğunun biliyorsunuz Dublin'de falan ofisleri var ve aslında oradan yönetiliyorlar. Ve serverları, yani kaynak sağlayıcıları hizmet verdikleri ülkelerde değil. Dolayısıyla da Türkiye'deki bireysel verilerimizi yurt dışındaki pek çok markalara servis ediyorlar, kullanıyorlar. Ya hatırlayın, bu İngiltere'deki Cambridge Analytica isimli şirket Facebook üzerindeki kişisel veri bilgilerini Putin'e sağlamakla ve Trump'a bunun üzerinden, bu veriler üzerinden Trump'ın kampanyasına nasıl diyeyim avantaj sağlamakla suçlanmıştı ve bununla ilgili bütün belgeler de ortaya çıkmıştı. Şimdi bu iyi niyetli bir şey. Eğer hükümetin yapmaya çalıştığı şey gerçekten de daha fazla vergi geliri yaratmak, sosyal medyada daha şeffaf bir kendi kendini denetleyen sistem kurmaksa başım üstüne. <laughs> Ama ne zaman böyle bir şey yapsalar her seferinde olan muhalifler oldu biliyorsunuz. Bir şekilde hükümet karşıtı olan, hükümeti eleştiren gazeteciler, aydınlar, sıradan vatandaşlar kendilerini ya hakaret soruşturmalarında ya hapishanelerde buldular. Onun için temel mesele güven meselesi ama anladığım kadarıyla AK Parti içinde bir grup sosyal medyanın tamamen kapatılması veya bu şekilde sert tedbirler alınmasına tamamen karşı. Fahrettin Altun'un başı çektiği grup diyebilirim. Hatırlarsanız Fahrettin Altun hemen bir açıklama yayınlamıştı kendi Twitter hesabından ve demişti ki ya işte Sayın Cumhurbaşkanı tam olarak öyle demek istemedi de böyle demek istedi. Ben bugün daha iktidara yakın duran gazetelerin köşe yazarlarını okudum. Onlar da aynı mesajları vermişler. Yani herhalde bir konuşma olmuş AK Parti sözcüleriyle. Demişler ki ya işte biz aslında onu değil de bunu yapmak istiyoruz. Şimdi komplo teorisi diyebilirsiniz ama Süleyman Soylu'nun istifasının geldiği o cuma gecesi 1,5 milyon tweet atılmıştı Twitter üzerinden.
Kimler atmıştı? Nerelerden atılmıştı bu tweetler? Hatta o kadar ki o tweetlerin arasında Sayın Soylu'nun yerine gelecek olan ismi bile açıklayan paylaşımlar yapılmıştı. Yani insan düşünmeden edemiyor. Acaba bu sosyal medya denetleme operasyonunun arka planında yine bir AKP'nin içindeki iki grubun gerginliği olabilir mi? Çatışması olabilir mi? Hesaplaşması olabilir mi? Gazeteci soru sorar. Ben de sadece bir soru soruyorum ve de kucağınıza bu soruyu böylece bırakıyorum. Şimdi Engelli Web diye bir rapor var. Yaman Akdeniz ve Ozan Güven'in ortak imzasıyla çıkan bir rapor bu. Yaman Akdeniz dijital aktivizm ve dijital hukuk hakları konusunda çok önemli bir profesör, bir akademisyen. O rapora göre Türkiye'de binlerce internet sitesi erişime kapatıldı ve yüz binlerce haber de erişimden kaldırıldı. O listelere baktığınız zaman haberleri en çok engellenen ve erişimden en çok kaldırılan sitelerden birinci sırada Hürriyet var, inanabilir misiniz? Şimdi size o verileri Hakan ekrana getiriyor. Çok enteresan bir rapor gerçekten de. Raporla ilgili linki de aşağı bırakıyorum daha fazlasını öğrenmek isterseniz. En çok kullanan iki siyasi parti sosyal medyayı hangisiymiş biliyor musunuz yine o rapora göre? İlk sırada AK Parti var, AKP, ikinci sırada da MHP var. Yani bugün sosyal medyayı kapatalım diyen iki genel başkanın partisi. Bu arada Bahçeli bir aralar Z kuşağıymış. <laughs> Ya vallahi bak şöyle bir videosu var, bir izler misiniz Allah aşkınıza?
Twitter'ı engelleyen, YouTube'u kapatan, kişisel hak ve hürriyetleri budayandan Cumhurbaşkanı olmaz. Hukuka saldırandan, adaletten kaçandan, rüşvetçilere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz.
<laughs> Nasıl ama? Bomba değil mi? Şöyle sokağı azıcık daha göstereyim. Gene martılar. Martı seslerini duyuyorsunuz herhalde. Neyse böyle şey stiksiz falan elimde de becerdim galiba Hakan. Şimdi Z kuşağı ile ilgili önemli iki haberim daha var. Birincisi okulların açılma takvimi belli oldu. 31 Ağustos'ta açacaklarmış okulları. Bizzat Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklandı. Ama daha dün Osman Müftüoğlu, biliyorsunuz kendisi Hürriyet'in başyazarı. Ya gerçekten biliyorsunuz Ahmet Hakan haklı olarak belki de pandemi döneminde kendisine böyle bir ünvan vermişti. Sağlık yazıları çok okunan değerli bir hekim Osman Müftüoğlu. O son pandemi verilerine bakarak, yani biz bu açtık böyle her yeri ama İyi mi ettik? Çünkü bir türlü 1500 vakanın altına hala inemiyoruz Türkiye'de. Diyor ki biz 500 vakanın altındayken bile okulları kapatmıştık. Eğer bu verilerle Ağustos sonu veya Eylül başı okulları açarsak bir felaketi çağırmış oluruz diye bir yazı yazdı Osman Müftüoğlu. O yazının linkini de aşağı bıraktım ve oradaki cümleleri de bakın şuraya yazdı Hakan sizin için. Dolayısıyla evet, takvim öyle diyor. 31 Ağustos'ta okullar açılacak diyor ama bu mümkün olacak mı? Yaşayarak göreceğiz. Bu arada bir başka rapor daha okudum. Türkiye'de bütün büyük şehirlerde, daha doğrusu 3 büyük şehirde, affedersiniz, hangileri olduğunu Hakan yazıyor ekrana. Her 5 liseden 3'ü İmam Hatip. Ha diyeceksiniz ki hadi sen de mi İmam Hatiplere kafayı taktın veya işte nerede senin demokratlığın falan. Ya arkadaşlar bunun onunla bir ilgisi yok. Ben İmam Hatiplere düşman falan değilim ama şuna düşmanım tabii. Yani eğer siz Türkiye'nin gençlerini kendi yaşıtlarıyla dünyada rekabet edecek becerilerden, donanımlardan azade bir şekilde bir eğitim sisteminin içine atarsanız o günah yani. Onu kimsenin yapmaya hakkı olmamalı diye düşünüyorum ve bugün İmam Hatiplere talep içler acısı bir durumda. Birkaç sene önce TEOG niye değiştirildi zannediyorsunuz? Milli Eğitim Bakanı'nın haberi bile yoktu. O bile ekrandan duydu değiştirildiğini. Yani Sayın Cumhurbaşkanı istiyor ki İmam Hatiplere çok sayıda öğrenci gitsin. Gitmiyorlar. Oradaki eğitimden memnun değiller. Çünkü orada aldıkları donanımlarla dünyadaki reşitleriyle rekabet edemiyorlar. Başka bir çağa geldik Sayın Cumhurbaşkanı. Başka bir dünyadayız artık. Yani yeni bir düzen kurulurken Türkiye'nin de orada yerini alabilmesi için bir tek çıkarımız var. O da insanlarımızı, genç insan kaynağımızı eğitmek. Herkese belediyelerde, efendim KOİ'lerde, kamu kuruluşlarında bir tane hamile kart yakınımdır diyerekten bir iş bulacak halimiz yok herhalde, değil mi? Gereğinden fazla insanları kamuda istihdam etmeye çalışarak. Neyse. Durumlar böyle. Ha, Z kuşağına bir bomba haber daha. Zaten onlar benden öğrenmiyorlar. Çoktan öğrendiler. ÖSYM bir soruşturma başlattı. Neyle ilgili biliyor musunuz? Bu YKS sınavlarında hatırlayın Mabel Matiz'le ilgili bir soru sorulmuştu. Kendisinin Fırtınadayım isimli şarkısının sorusu sorulmuştu. <laughs> Kimse bilememişti ayrı. <laughs> Gayet de tatlı bir mavrası dönmüştü Twitter'da. Mabel'in de yazdığı harika şeylerle. Buradan Mabel'e bir kez daha sevgiler gönderiyorum. Bununla ilgili soruşturma başlattı ÖSYM.
Olacak iş değil. Vay efendim, Türk ahlak ve örfüne aykırı olan bu şahıs hakkında soru sormak falan. Ay ya gerçekten ya. <laughs> Şaka mısınız ya? Vallahi billahi ya. Yani gerçekten ya. Yani neden her seferinde yine böyle akıl almaz şeyler oluyor bu ülkede? Ben anlamıyorum ya. Bu mudur yani Türkiye'de eğitimin sorunu? Ha? Sayın ÖSYM. Ya ülkede sizin sınav sorularınız çalındı ya. Kaç kuşak çalıntı sorularla onursuz bir şekilde insanların hakkını, emeğini yiyerek bugün kim bilir nerelerdeler bilmiyoruz o çocuklar nerede. Yani bundan utanmadınız, buna soruşturma başlatmadınız da o dönemin sorumluları hakkında soruşturma başlatmak için yıllar yıllar geçmesi gerekti. Ancak 15 Temmuz oldu, tepemizde jetleri uçurdular. Buna mı soruşturma başlattınız? Ne diyeyim? Ay dur, genç deyince gençlik. Bir haberde gene Genç Parti'den. Geçen videomda hatırlıyorsunuz Genç Parti'nin genel kurulunu yapacağını söylemiştim. Yaptı. Hakan Uzan ve Cem Uzan bilmiyorum nereden ama yurt dışından bir video konferans yöntemiyle genel kurula bağlandılar. Manifestolarını açıkladılar. Yeni bir genel başkan seçimi yapıldı ve Hakan Uzan Genç Parti'nin yeni genel başkanı olarak oylandı ve kabul edildi. Ben size söyleyeyim, çarşı karışacak. Bu Temmuz ayı gerçekten siyasi açıdan çok çok sıcak bir ay olacak. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz zaten başkanlık seçimi var mecliste. Meral Akşener Ekim'de veya Aralık'ta baskın bir erken seçim bekliyorum dedi. Yani nasıl olabilir böyle bir şey? Ama yani koskoca İYİ Parti'nin genel başkanı vardır bir bildiği herhalde diye düşünüyorum. Yani bu ihtimal hala masanın üstünde duruyor dedi. Durumlar böyle. Son olarak Ozan Güven meselesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yazıklar olsun. Bu kadar. Yarın sabah 10'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.